Ablamla kavuşacağız ve şu an Muğla'ya girdik. Seni yerim.
Seni yerim.
Evet. 2 yıldır ablamla görüşemiyorum. Ablamla kavuşacağız ve şu an Muğla'ya girdik. Akyaka tarafından Mazı'ya doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki balayımızda Mazı'ya gitmeye çalışmıştık. Maalesef ki yanmıştı ve görememiştik. Ben gittim daha önce ama Anıl görmedi. Şimdi Akyaka'dan geçiyoruz. Size burayı göstereceğim. Çok güzel görünüyor. Ya gerçekten Türkiye cennet ve buralarda ya keşke sektör İstanbul'da olmasa sadece. Ve buralarda yaz kış yaşanır. Net söylüyorum. Şu doğaya bakın. O kadar güzel bir çam kokusu var ki. Aşkım çok güzel ya. Kocam çok odaksın şu an. Yanımızda. Hello, günaydın. Evet, Mazı'ya geldik dün gece. Hatta geldiğimiz gibi tabii ki görüşmediğimiz için geceydi zaten, video falan da çekmedik. Oturduk birazcık. Sonra ben uyudum. Beni galiba bu orman temiz hava çarptı. Ve çok güzel burası. Allah aşkına bakar mısınız? İstanbul'da yaşıyoruz. İnsanlar böyle yerlerde yaşıyor. İşte bu işin evi. Şu güzel manzaraya bakın. Kahvaltımızı hazırladı bu şişko. Abla kahvaltısı. Güzel uyandın mı?
Yeah.
<laughs>
Var mı? Toplantı var.
Tamam.
Seviyorum.
Ablamla tanışın.
Gözde seni çok seviyorum.
Aşkım. Aşkım bu nasıl bir kahvaltı ya? Üf üf üf, abla kahvaltısı.
Efsane değil mi?
Nasıl burada yaşamak?
Çok güzel.
Kaçta uyanıyorsun?
7.30'da.
Sabah 7.30'da uyanıyor bu kız.
Ya.
Eskiden öğlen 12'de uyanırdı.
Mazıköy.
İşte doğa, işte mutluluk. Şimdi sahnelerim başlıyor. 15 Haziran bayramdan itibaren biliyorsunuz ki ablam müzisyen.
Az kaldı.
İnanılmaz bir sesi var. Bakın da görün.
Beni dinlemeye gelin.
Evet, Bodrum'da sahne alıyor.
Bekleriz.
Piyano, vokal, her orkestra.
Mazıköy'e bekliyoruz Hurma Koyu.
Mazıköy'üne bekliyor ablam sizi. Geldiğinizde yazın.
Yaz.
Şimdi denize gidelim. Ben öncesinde ne yapayım biliyor musun?
Duş alacağız.
Duş alayım çünkü saçlarım biraz şey oldu artık.
Nasıl istiyorsan çok güzel sıcak su.
Bir de denize giremeyeceğim ya, saçlarım ıslak kalsın, fenalık basar yoksa bana.
Nasıl istersen. Zaten ağaç altında olacağız Selin.
Tamam, çok güzel.
Şöyle esen.
Seni yerim.
Seni yerim. <laughs>
Aha.
Çek, yakın çek. Albino örümcek.
Albino örümcek. Yakaladı yine bir şeyler. Şimdi diyor ki ada çocuğuyum ben.
Yürü lan.
Deniz kenarına gidip <laughs> öyle dedim.
Ağlıyor.
Midye yapacak tava istedi.
Bak bak. Bırakmıyor. Ulan yine yapıştı ya.
Bakalım şimdi denize gidiyoruz. Hazırlandık. <laughs> Şu kızın tatlılığına bakın, güzelliğine bakın ya.
Ne yazıyor?
Teşekkür ederim.
Aşkım ne yapacaksın? Midye, tava ya da spagetti İtalyan bir şeyler.
Midye olursa ya
<laughs> Evet, şimdi hazırlandık. Sahile gideceğiz. Güzel koylar varmış. Böyle sakin, kimsenin olmadığı. Arabayla koylara ineceğiz ve tabii ki size göstereceğim. Şimdi söyle.
denize bir gireceğim. Midye çıkaracağım. Böyle bir varsa çıkarırız.
Kayalar varmış. Midye kayaların orada oluyor.
Beni bilen bilir.
Değil mi?
Tamam aynen. Evet, güzel midyeleri çıkaracağım. Güzel midyelerden deniz kenarında bir ateş yakarım. Taşlardan bir ocak yapıp.
Aa.
Oradan da yani.
Aa.
Sonra diyeceksiniz ki bu çocuk niye doğada YouTube yapmıyor? İşte bunu diyeceğim size.
Markete geldik.
Kavulalım, denize atarız.
Burada bir tane market var sadece. Eksiklerimizi alacağız çünkü koyda hiçbir şey yok. Keyif yapacağız.
Ha bak dedim sana, olmalı.
Ne alıyoruz?
Olmak zorunda. Evet, ne yeriz?
Bir şey söyleyeceğim. Ben et hayatta yemem.
Ya tavuk alacağım. Abicim dün yemedin mi sen?
Yemedim.
Ama tavuk bozulur mu sıcakta?
Ya yok be.
Bozulmaz.
Dolabımız var.
Bak kendime göre o.
Ben
<laughs> Hazır mı mi?
Hadi sen kendine göre seç.
Ha? Denizden çıkarttım diye.
Cantu!
Cantu'yu.
Kanat mı yersin, ne yersin?
Cantu diyor ki hazır midye varmış şurada.
Oğlum dün yedik ya.
Analım.
Sen dün et yemedin mi?
Midye bulamazsan denizden <laughs> bunu yapalım. Vallahi size satar denizden buldum çıkarttım diye. <laughs>
Bunları alayım.
Ya.
Al yavrum ne istiyorsan. Buz var mıymış Cantu?
Aa, ben de alacağım. Hadi dondurma alalım.
Dur oğlum.
Twister hayatta en sevdiğim
Kolay
Twister en
dondurma.
gelsin.
sevdiği şey bu.
Buz var mı?
Dondurma.
Hangisini alacaksın?
En güzel hangisi?
Orada nerede?
Yenisi mi çıkmış?
Şeyi ver.
Yiyeceğim bunları ya.
Deniz kanka.
Twister. En sevdiğimiz dondurma aşkım.
En sevdiğim.
Küçüklükteki gibi.
Küçüklükteki gibi.
Dondurmaları geçtiniz mi? Tamam.
Evet, geçtim ben bunları. Şimdi bu
Bu iş. Biz nasıl bir kardeşiz biliyor musunuz? Kardeşler bence zaten böyle olmalı. Ve bence kardeş olmak, tek çocuk olmamak çok güzel bir şans. Eğer ki iyi anlaşıyorsanız. Bizim aramızda 4 yaş var ablamla. Ve böyle mesela ilkokulda da hep aynı okullarda okuduk. İşte ben mesela ablam ortaokuldayken ben ilkokulda okuyordum. Hep geliyordu sınıfa böyle. Beni bir korurdu. Arkadaşlarım, ben çok sessiz sakin bir çocuktum. Böyle o da beni döverler diye korkuyordu hep. <laughs> Geliyordu böyle teneffüs aralarında. Çekiyordu beni kıyıya. Ben ablasıyım diyordu. İşte Gözde sana şey yapmasınlar, bir şey olursa hemen bana haber ver diyordu. Böyleydi. Sonra üniversitede beraber yaşadık aynı evde İstanbul'da. Üniversitenin sonunda artık ayrıldık. İşte o Bodrum'a geldi. Ben evlendim. Yine İstanbul'da kaldım. Ve 2 yıl ilk defa hayatımız boyunca bu kadar uzun bir sürede görüşemedik. Şimdi bir aradayız. Aa, çok üzünlü bir hikaye. Burası Mazı'nın böyle deniz kenarı. Aşkım burası Mazı'nın böyle asıl ana yeri değil mi?
Hurma sahili.
Hurma sahili. Ay çok güzel ya, çok güzel. İnsanlar ne kadar huzurlular. Üf. Evlerin güzelliği, begonviller. Bu şişko. Senin anılarımı anlattım. Ortaokulda hep yanıma gelirdin teneffüste. Sana bir şey yaptılar mı, iyi misin derdin, beni korurdun. <laughs>
Yerim ben seni.
Aşkım. Felaket bir sıcak. Hadi abicim kolay gelsin. Çok tatlı ya. İnsanlar mutlu tabii. Hep güler yüzlüler. Şimdi böyle bir yere geldik. Hiç kimse yok koyda. Bakın.
Güzel be.
Beğendin mi?
Bakın.
Eyvallah. Şimdi bir ateş. Ben birazdan gidiyorum Gözlem.
Nereye gidiyorsun?
Tamam aşkım.
Midye operasyonuna gireceğim.
Midye toplayacakmış. Nereden
Göbek
Ey Allah.
toplayacak midye?
nasıl? Göbek var ya.
Ay. Evet, sandalyelerimizi koyduk.
Sular soğuk.
Oh.
Hey.
Oh.
Ne oldu?
Güzelliğe bakın. Deniz şurada, arkamda
Şimdi gidiyorum.
Nereden bakacağım?
Şu kayaların oraya gideceğim.
orman, upuzun bir arazi.
Orası bayağı soğuk.
Sandalyelerimizi de aldık.
Şu kaya var ya, oraya gideceğim. Ben gidiyorum.
Gidiyor musun?
Ben de gideceğim.
Kendine dikkat et, sakın çizme bir yerleri.
Bu işin sonunda göt olmak var. Şimdi şuradaki kayalara gidip denizde midye çıkaracağım. Çıkaramazsam bu videoyu sileriz zaten. Tamam mı? Ben gidiyorum.
Şu ileride ta şuranın kıyısında. Kadın da çıkarttı. Aşkım, sana bir soru soracağım.
Soğuk.
İstanbul'da bu kadar yoğunluk içerisinde ve çok aktiftin. <laughs> Her gün bir yerleri geziyordun, takılıyordun. Bodrum'a gelmek nasıl bir his?
Muhteşem bir his.
Ne yapıyorsun mesela burada?
Anı yaşıyorum.
Çok güzel değil mi ya doğanın içinde? Ne kadar da alıştın? <laughs> Hemen.
Hemen alıştım.
<laughs> Peki şimdi sana İstanbul'da mükemmel bir ev verseler gider misin?
Çok mutluyum. Asla gitmem.
Gitmez misin? Ama mükemmel bir konuda istediğin yerde.
Asla. Hiç fark etmez. İstanbul'da olduğu için en mükemmelini bile verseler kabul etmem.
Peki hep burada mı yaşamak istiyorsun?
Hep burada mı yaşamak istiyorum bilmiyorum ama hep bu kafada bir yerde yaşamak istiyorum.
Vay be.
Sessiz, sakin, doğanın içinde.
Komşuların da çok tatlıymış.
Şehir hayatı no. Komşularım çok tatlı, evet seviyorum. İyi anlıyorum.
Burada sahne de alıyorsun zaten, mükemmel bir şey.
Evet, Bodrum'da, otellerde
Bodrum'un kışı nasıl?
çok güzel. Kışı daha güzel yazından bu arada.
Gerçekten. Ama kar olmuyor dedim bu arada.
Ay, kar yok.
Yağmur.
Yağmur oluyor ama
Peki mont giyiyor musunuz Allah aşkına kışın?
ay hiç mont giymedim bu sene.
Sıfır.
Sıfır.
Midye bulamadı. Gitti bayağı ilerlere.
Bunları makineye atalım mı gidince?
Aa, bırak.
Ulan bu iş.
Aşkım.
Aşkım. Küçükken ben usluydum şimdi.
Evet.
Sen
Ben yaramaz mıyım?
aşkım sen markete hep borç yapıyordun anneannem adına. Sen çok fırlamaydın.
Hem de çocukken nasıl yapıyordum?
<laughs> Var ya hayatımda Bursa kadar fırlama bir çocuk görmedim. <laughs> Bir kuble bir şey mırıldan be. Aa, bir tane bakın ablam hayattaki her tarzı söyleyebilen tek insan olabilir. Cidden söylüyorum.
Ne söyleyeceğim? Ne lazım?
Bir mırıldan.
Ne istiyor?
Bir ilk önce bir farklı, bir Türkçe bir yabancı. Bir saniyelik mırıldan. Bir duysunlar ya şu güzel sesini.
Öyle gelmiyor bana ya.
Someone Like You.
Ama like falan yok ya.
İşte tam olarak burada kısa bir magazin arası veriyoruz. Bu kızın böyle mütevazı, işte ay yok şimdi söylemem dediğine bakmayın. 13 yaşındayken arabesk albüm yapıyor ve o dönem Mutlu Ol Yeter parçasını alıyor İbrahim Tatlıses'ten. O albüm de o dönem patlıyor ve Yıldız Tilbe'sinden İbrahim Tatlıses'ine o dönemin efsanevi isimleriyle türlü türlü konserler, efendime söyleyeyim işte programlarına çıkıyor ve o dönem tanınır hale geliyor. Ve ben de ilk kez <laughs> bu bilgiyi vereceğim. Ablamın klibinde oynayarak kariyerime başlıyorum diyebiliriz. Ne yapıyorum? Güvercin uçuruyorum. Tatlı tatlı o klipte koşuyorum ediyorum. Daha 9 yaşında falanım o zaman. Ve takılıyorum kendi başıma. İşte ablamın 13 yaşındaki o efsane sesi gelsin.
Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönlüm hissetmez.
Sonrasında üniversitede opera bölümünü kazanıyor ve daha çok caz, pop, piyano vokal tarzına yöneliyor bu mükemmel kız.
Ben bilmiyorum Someone Like You. Someone Like You sevmiyorum ben.
O kadar güzel bir yemek yedik ki. Bu bölümümüzün de artık sonuna geldik. Karınlarımız şişti. Keyfimiz yerinde. Gün batımına kadar keyif yapacağız burada. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip şu yukarıdaki kanaldaki zile basarsanız yepyeni koyacağımız videolarda size bildirim gelecek. Sizi öpüyoruz.
Tamam, ben abla bakacağım ama.